Git oradan şey yap. Tüp bak oradan al.
Çokokrem bak, sevdiğin çikolata.
Al oradan bir tane. Heh. Gel.
Bir balon için markete geldik Asya Hanım, senin için.
Açtım bak.
Ne çabuk. <laughs> Parasını ödeseydik. Asya, balonlar nerede? Hayır, bu tarafta değil mi?
Herhalde.
Gel, bu tarafta balonlar, değil mi? Yavaş yavaş bakalım, dur. Gel.
Nerede balon?
Efendim?
Dön bu tarafa.
Ya balon nerede anne?
Asya, balonları bulamadık. Gel bir de bu tarafa bakalım. Orada hiç değildir. Bulamadık daha ya. Asya, yoktur belki balon. Bak belki yoktur ama.
Hani ben ne gittim ya bu duman orada.
E, burada var mı? Burada nerede burada?
Yani şuradan dönelim.
Dönüp duruyoruz biz.
Baba. Baba.
Ne?
Baban burada. Sana alışveriş yapmakla meşgul.
Yok yok. Balon.
Yok mu balon?
Yok.
Balon burada bir yerde değil miydi?
Orada. Yok balon, yürü.